Günaydın takipçilerim. Tarih beş Ağustos iki bin yirmi dört Pazartesi, saat şu an yedi. Şu an doların satış fiyatı otuz üç T L yirmi sekiz kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz altı T L otuz dokuz kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin altı yüz yirmi iki T L yetmiş yedi kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk iki T L altmış iki kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz T L altmış kuruş. Platinin satış fiyatı bin yirmi üç T L kırk sekiz kuruş. Çeyrek altın, dört bin dört yüz kırk yedi T L elli dokuz kuruş. Yarım altın, sekiz bin sekiz yüz doksan beş T L on sekiz kuruş. Tam altının fiyatı on yedi bin yedi yüz doksan T L otuz yedi kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on sekiz bin yüz yirmi T L yetmiş dört kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on bir bin üç yüz yetmiş iki virgül doksan bir. BIST yüzün fiyatı on bin dört yüz yetmiş üç virgül kırk yedi. BIST Sinai, on dört bin iki yüz doksan bir virgül doksan bir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon sekiz yüz kırk sekiz bin dört yüz on sekiz T L. Ethereum'un fiyatı yetmiş dokuz bin üç yüz otuz iki T L. Avax'ın fiyatı altı yüz kırk bir T L kırk iki kuruş. Tether'ın fiyatı otuz dört T L yirmi sekiz kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz dört T L bir kuruş. Ripple'ın fiyatı on altı T L yirmi bir kuruş. Cardano'nun fiyatı on T L elli sekiz kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı seksen üç bin beş yüz üç T L. Maker'ın fiyatı altmış beş bin yedi yüz on dört T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. iki virgül sıfır dört artışla U S D T T R Y otuz dört T L yirmi dokuz kuruş, bir virgül seksen bir artışla U S D C T R Y otuz dört T L bir kuruş, sıfır virgül yetmiş yedi artışla P E X G T seksen üç bin beş yüz üç T L eksi bir virgül kırk altı artışla T R X dört T L on sekiz kuruş eksi iki virgül sıfır altı artışla T R A T yirmi sekiz T L otuz kuruş eksi üç virgül elli dört artışla A N T R Y iki yüz kırk beş virgül sıfır sıfır T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Şanlıurfa yirmi dokuz virgül doksan üç, Kahramanmaraş yirmi bir virgül seksen üç, Edirne yirmi bir virgül seksen iki, Karabük yirmi virgül yirmi yedi, Van yirmi bir virgül altmış dört, Rize on altı virgül altmış dokuz, Düzce yirmi iki virgül bir, Adana yirmi yedi virgül sıfır bir, Erzurum on iki virgül seksen iki, Bartın on yedi virgül sıfır bir, Artvin yirmi virgül seksen dokuz, Bilecik on sekiz virgül elli yedi, Şırnak yirmi bir virgül sıfır dört, Batman on dokuz virgül seksen dokuz, Sinop on altı virgül yirmi dört, Bingöl yirmi dört virgül altmış sekiz, Ağrı yirmi iki virgül sıfır dört, Çankırı on altı virgül otuz sekiz, Sivas on yedi virgül seksen beş, Bursa on beş virgül sıfır iki, Mersin yirmi altı virgül kırk dokuz, Kırıkkale Salı az bulutlu on yedi virgül yirmi yedi, Çarşamba açık on altı virgül doksan altı, Perşembe açık on beş virgül doksan yedi, Hakkari Salı açık on dokuz virgül otuz dört, Çarşamba açık on yedi virgül sekiz, Perşembe açık on sekiz virgül kırk sekiz, Rize Salı parçalı az bulutlu on iki virgül yetmiş sekiz, Çarşamba açık on iki virgül otuz sekiz, Perşembe kapalı on bir virgül yetmiş sekiz, Giresun Salı açık yedi virgül yirmi dokuz, Çarşamba açık yedi virgül yetmiş beş, Perşembe kapalı sekiz virgül elli iki, Antalya Salı açık yirmi dokuz virgül otuz iki, Çarşamba açık yirmi dokuz virgül beş, Perşembe açık otuz virgül sıfır üç, Elazığ Salı açık yirmi bir virgül altmış altı, Çarşamba açık yirmi bir virgül doksan beş, Perşembe açık yirmi virgül yirmi sekiz, Karaman Salı açık on dokuz virgül on dört, Çarşamba açık on dokuz virgül on sekiz, Perşembe açık on dokuz virgül sıfır iki, Konya Salı açık on dokuz virgül kırk dört, Çarşamba açık on sekiz virgül seksen dokuz, Perşembe açık on sekiz virgül on sekiz, Kayseri Salı açık on sekiz virgül sekiz, Çarşamba açık on dokuz virgül yetmiş yedi, Perşembe açık on yedi virgül elli altı, Edirne Salı açık yirmi virgül sıfır iki, Çarşamba açık on dokuz virgül altmış iki, Perşembe açık yirmi virgül bir, Trabzon Salı parçalı az bulutlu yirmi bir virgül yetmiş sekiz, Çarşamba açık yirmi bir virgül elli dört, Perşembe hafif yağmur yirmi iki virgül on sekiz, Tokat Salı parçalı bulutlu on üç virgül on yedi, Çarşamba parçalı bulutlu on üç virgül elli iki, Perşembe parçalı bulutlu on iki virgül yirmi dört, Balıkesir Salı açık on sekiz virgül altmış dört, Çarşamba açık yirmi virgül otuz üç, Perşembe açık on altı virgül kırk beş, Kırşehir Salı açık on sekiz virgül altı, Çarşamba açık on sekiz virgül on bir, Perşembe açık on altı virgül elli üç, Çorum Salı açık on beş virgül iki, Çarşamba açık on beş virgül sıfır dört, Perşembe açık on üç virgül doksan dört, Uşak Salı açık yirmi virgül on altı, Çarşamba açık on dokuz virgül seksen bir, Perşembe açık on dokuz virgül sıfır bir, Şırnak Salı açık yirmi iki virgül elli iki, Çarşamba açık yirmi iki virgül üç, Perşembe açık yirmi iki virgül sekiz, Denizli Salı açık yirmi üç virgül altı, Çarşamba açık yirmi iki virgül seksen dört, Perşembe açık yirmi iki virgül on dokuz, Mardin Salı açık yirmi beş virgül altmış dokuz, Çarşamba açık yirmi beş virgül yetmiş altı, Perşembe açık yirmi altı virgül doksan yedi, Zonguldak Salı açık on beş virgül iki, Çarşamba açık on beş virgül altmış beş, Perşembe açık on dört virgül altmış sekiz. Tekirdağ Salı açık yirmi bir virgül on bir. Çarşamba açık yirmi üç virgül sıfır altı. Perşembe açık yirmi virgül on üç. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Cambridge alt çizgi by dört Ağustos iki bin yirmi dört yirmi iki yirmi iki. Pasifik, Majuro beş Ağustos iki bin yirmi dört on altı yirmi iki. Asya, Karachi beş Ağustos iki bin yirmi dört dokuz yirmi iki. Atlantik, Faroe beş Ağustos iki bin yirmi dört beş yirmi iki. Amerika, Rio alt çizgi Branco dört Ağustos iki bin yirmi dört yirmi üç yirmi iki. Amerika, Bahia alt çizgi Banderas dört Ağustos iki bin yirmi dört yirmi üç yirmi iki. Europe, Malta beş Ağustos iki bin yirmi dört altı yirmi iki. Europe, Copenhagen beş Ağustos iki bin yirmi dört altı yirmi iki. Afrika, Bujumbura beş Ağustos iki bin yirmi dört altı yirmi iki. Atlantik, Sterne beş Ağustos iki bin yirmi dört bir yirmi iki. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk beş nokta sıfır yedi, motorin kırk üç nokta beş yedi, gaz otuz altı nokta beş bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları. Aşk yaşantınızda yeniliklere ihtiyacınız var. Rutin ilişkilerden sıkılıyor ve olaylara farklı bir şekilde bakıyorsunuz. Duygusal konularda ani çıkışlarınız partnerinizi birçok konuda şaşırtıyor, olumlu ve hareketli bir gün. Aslan Burcu günlük burç yorumları. Önceden denenmiş yöntemlere güvenmek ne kadar cazip gelse de, bu tür bir yaklaşım insanı zamanla paslandırabilir. Başarıyla ulaşmak için yeni yaklaşımlar keşfetmeye çalışın. Çevrenizdekiler olumlu tepki verecek ve hatta yeni bir başlangıç olasılığı varsa size yardım teklifinde bulunacaklar. Bu yardımı tevazuyla kabul edin. Çünkü başkalarının tecrübelerinden öğrenebileceğiniz çok şey var. Balık burcu günlük burç yorumları. İdealleriniz ve hırslarınız ön planda olacak. Acele kararlar verebilir ve mesleğinizle ilgili hatalara düşebilirsiniz. Dengeli düşünmeye ihtiyacınız var. Mesleki alanlarınızda başarınızı hızlı bir şekilde hızlandırmalısınız. Kova burcu günlük burç yorumları. Aşk yaşamınızda sizi etkileyen önemli gelişmeler gündeme gelebilir. Bugün birçok renkli olay sizi bekliyor. Enerjik ve yaşam zevkiyle dolusunuz. Sıra dışı ilişkileriniz ve flörtlerinizle enerjinizi ortaya koyabilirsiniz. Koç burcu günlük burç yorumları. Son zamanlarda belirsizlikten bıktıysanız ve bir türlü karar veremiyorsanız, sonunda her şeyi daha parlak bir ışıkta görebileceksiniz. Kendinizi, verdiğiniz bir kararın iyi sonucunu görebilecek kadar aklı başında hissedeceksiniz. Artık sorunlara farklı perspektiflerden bakabilecek ve tüm açılardan kabul görecek bir uzlaşma noktası bulabileceksiniz. Oğlak Burcu günlük burç yorumları güzel konuşmalarınızla çevrenizi etkileyecek ve karşıt düşüncelere karşı güzel bir konuşma yapacaksınız. Verici ve paylaşımcı yönlerinizi olumlu bir şekilde yansıtabiliyorsunuz. Kendinizi anlatma çabaları içindesiniz. Terazi Burcu günlük burç yorumları işinizle ilgili gerekli çalışmaları başlatabilirsiniz. Özellikle bugün, iddialı ve ben merkezci davranmakla birçok başarıyı kucaklayabilirsiniz. Düşüncelerinizden ödün vermemekle, haklı olduğunuzu çevrenize ispat edeceksiniz. Terazi Burcu günlük burç yorumları beklenmedik olaylara hazırlanın. Hoş sürprizlerle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. En önemlisi, partneriniz sizin için özel bir şey hazırlıyor. Ama beklentilerinizi fazla yüksek tutmayın ve gelen ne olursa olsun müteşekkir olun. Arkadaşlarınız size son derece olumlu davranacak. Özellikle olası partnerler sizi beğenecek ve ışıltılar saçan hareketlerinizin cazibesine kapılacaklar. Yay burcu günlük burç yorumları bugün. Yaşam huzursuzlukları fazla abartmamalısınız. Sizin baskıcı yönleriniz bazılarını sıkabilir. Düşüncelerinizde direttiğiniz müddetçe, onlarla anlaşmanız güçleşebiliyor. Duygusal bağlarınız işlerinizi zorlaştırıyor. Yay günlük burç yorumu Venüs'ün burç değiştirmesiyle önümüzdeki bir aylık dönemde iş ve kariyer alanında dikkat çekici bir konuma ilerleyebilirsiniz. Başarılarınızla takdir ve alkış toplayabilir. Terfi veya ödül alabilirsiniz. Yaşlı ve olgun kimselerden, üstlerinizden ve yöneticilerinizden destek görebilirsiniz. Yay burcu günlük burç yorumları zihniniz ve bedeniniz son derece formda ve neye elinizi atsanız başaracağınızı hissediyorsunuz. Bu enerjiyi, uzun süredir aklınızda olan bir projeyi başlatmak için kullanın. Şimdi en uygun zaman, projenizin başarılı olması için ne gerekiyorsa, hepsini temin edin ve hedefinize odaklanın. Yengeç burcu günlük burç yorumları bu sıralar takım çalışmasında özellikle verimlisiniz ve hatta bundan zevk bile alıyorsunuz. Bu yaratıcı çalışma ortamını devam ettirmeye bakın. Çünkü birlikte çalıştığınız takdirde herkes kendi kişisel hedeflerine çok daha hızlı ulaşabilecek. Özel hayatınızda bile, tek başına kalmak yerine gruplarla daha rahat edeceksiniz. Bu hisleriniz aşk hayatınızda da ilerleme kaydetmenizi ve romantik anların tadını çıkarmanızı sağlayabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.